İbadet tahtımdır, hidayet tacım. Başka hiçbir taca yok ihtiyacım. Her an, her mekanda, sana muhtacım. Kapında secdesiz bırakma beni. Artık avutmuyor ne söz ne beste. Emrini bekliyor ruhum kafeste. huslat kapısında, o son nefeste. Şehadetten gafil bırakma beni. Affın azabından bilirim yüce. 99 ismin dilimde hece, sorgu sual başlayınca o gece, kabirde cevapsız bırakma beni Yaklaşan bir gün var şartları yaman, Kur'an der ki o gün verilmez aman, ey sıfat rahman ve rahim olan, mahşerde gölgesiz bırakma beni. Gerçi söyleyecek sözüm çoksa da, geçtim her birinden, geldim maksada, son bir dileğim var, Yüzüm yoksa da cemaline hasret bırakma beni.